Sizin de hoşunuza gittiyse bu videoyu like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada çıkan e, bütün kartlara tıklamayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Met <coughs> Salam Gaga, yaşlıysanız. Kız harbiden yaşlı ha.
Ya
<laughs> Gagalar ne yapıyorsunuz?
o nasıl bir gülüş ya?
Beğenmedin mi?
Beğenmedim, bir daha yapma.
Ben Fatih Abbascan Resulov.
Ne?
Ben Fatih Abbascan Resulov.
Ha, anladım.
Ben Bakü'de yaşayıram.
Ne güzel.
Siz necesiniz? Yaşlısınız.
Yaşıyız.
Hmm. Sen yaşlı, ben vahşi.
<laughs>
Hı hı.
Ay sıkıldım.
Kız, şapşik. Ben, ben seninle oynarsam çok yakışıyorlar.
Hı, hı. Ne yakışıyorlar?
Oyun oynarsak.
Allah Allah.
Yasin. Ben Tweet'i geçen gün başka erkeklerle gördüm.
Hı, bir.
<laughs> Bu konuşmuyor bunu.
Oğlum bak, bunlar insanların özel hayatına karışıyorlar. Bak bunlar benim özel hayatıma karışıyor, o yüzden şey sevdalıyı gizleyelim serici. Yoksa ben bunları sövmek zorunda kalayım. Oo. Oğlum bugün gelen giden bizi niye reddediyor mu biz lan? Gebereceksin. Sen benim olacaksın.
Selamünaleyküm.
Sen çok yakışıyorlar.
Pus pus. Pus pus.
Enver.
Ha.
Oğlum götü. Gaga hoş geldin Gaga. Gömleğin çok yakışıyorlar.
Ne karı gibi konuşuyorsun amına koyayım lan, engelli misin?
Oğlum çıkalım <laughs> yok. Lan oğlum asıl engelli gördü kaçtı lan. Kaybol. Pelin Su gel buraya. Evet evet sen Pelin. Fake bu kesin. Salam gagalar.
Ulan Fatih gelmiş.
Konuşsanıza lan.
Reis geldi. Reis. Oynayalım mı?
Oğlum bu az önceki şey değil mi? İmam Hatip'ten de solda şurada çıkan e, bütün kartlara tıklamayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Mezun olmuş P U B G'ye sarmış herhalde bacımız. Selamünaleyküm gençler.
Uuu, taşlara bak lan, cinayet oldum ha. Gençler. Bunu...
Sevgilim var. Şerefsiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Çok şey yapmıştık ama. Oğlum bir git ya.
Ne atıyorsun lan puşt? Oğlum bak Layla geldi deyip fake atmayın. Ne oluyor? Salam Gaga, hoş geldiniz.
Lan Fatih, ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Ben de iyidir.
Solda şurada çıkan bütün kartlara tıklamayı unutmayın sevgili arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Canlı yayında mısın?
Yok değilim.
İyi girecek misin?
Fatih tam bir TikTokçu tipi var.
Ben TikTokçular. Join me.
Oğlum sen nasıl denk geldin lan bize? Oo,
Kim ki bu?
bir tane
Benle TikTok videosu çekerseniz yakışıyorlar.
bir tane YouTuber ya.
<laughs> Allah Allah.
Ben YouTuber değilim. TikToker'ım.
<laughs> TikToker ha. Bir şey diyeyim mi? Bak çocuğun fotoğrafına baktım direkt dedim ki sende TikTok tipi var.
Ne tipi?
<laughs> Ben TikTok kullanmıyorum. Yani
Çık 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 bana TikTokçu dedi. Ana avrat küfür etmediği kalmıştı.
Ben aldım sen aldın sen aldın sen.
Ne oluyor?
İyi Sacım, sen nasılsın?
İyi, ben de, hoş geldiniz.
Maşallah herifteki şeye bakar mısın Allah aşkına ya?
Hoş geldin.
Beğeniye ya.
Ben Bakü'de şarkıcı olar. Onlar beni seviyor.
Tamam. Tamam kankam. on yedi K şey var adam.
on yedi bin olar.
La bu nedir?
Şey on yedi bin
La bu ne
La
adamdaki şey.
popülerlik la?
ben şarkıcı olar. Fatih Abbasyan Rasulov.
Sen şarkıcı ola.
Hı hı.
İyi güzelmiş. Maşallah ya.
Hı hı.
Vallahi tebrik ediyorum kankam ben seni. Kişi daha gelsin. Dur bakalım. Maskara maskara şekil.
Oo.
Master oynar ya şimdi.
Ah bir daha geldi.
Oyna Gaga oyna.
Ya kurban.
Atma onu.
Bana ucu atsana kanka. Sende para şimdi.
Millet kafayı yemiş. Salam Gaga. Yaşlı sen. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, Bözberi bu akşam saatlerinde oyuna hilecilerle giriş yaptığını tespit edilmiş. Sistemimize şikayet düşmüş iki kişi tarafından.
Siktir git.
Kız küfretme şapşik.
La.
Bir şey anlatıyoruz şurada.
Ya bir
Terbiyesiz de solda şurada çıkan e, bütün kartlara tıklamayı unutmayın sevgili arkadaşlar.
git.
Yapma.
Hadi hadi. Hadi.
<laughs> Dur oğlum oğlum dur lan. Oğlum cinayet oluyorum lan gözlüklerle, şimdi fark ediyorum ha.
Oğlum şaptım kayıyor lan gözlüğü çıkarınca. Oo. Fatih Sayar adamsın. Kardeşim izliyor seni. Kardeşim kralsın. E amına koyayım, videolara bakıyorum on bin yirmi bin izleniyor. Ne ayak bu? iki yüz üç yüz bin izlenenlerin de Ya Merve gözünü seveyim bak, ben sana o günü dedim ki bak Merve çatıda in dedim.
Ya <laughs> bunlar da kafayı yemiş.
Goca aramayı bırak dedim.
Adamsın Fatih, adamsın.
Milleti yumruklamayı bırak dedim. Sen bana orada kafa sallıyorsun. Aşağı indin gibi tavayı vurdum. Ondan sonra ay Fatih beni niye vuruyorsun diyorsun. Vurmayıp ne yapacağım?
Tamam. Tamam öyle yapmışımdır. Hı hı. Kes.
Fatih oynayacaksın mı?
Oynayalım mı?
Yani bir bootcamp girelim seninle.
E, kanka sen bana istek at, ben bir iki kişiye daha sarayım, ondan sonra geleyim oynayalım, olur mu?
Ne yalancısın ya. Ne yalancısın ya.
Kanka ben niye yalan söyleyeyim? Biz burada bir aileyiz, gözünü seveyim. Sen bana pezevenk dedin, ben sana yine istek at dedim. Sanki gacı, gacı pazarladığımı gördün anasını satayım.
<laughs>
Nerede pezevenkliğimizi gördün? Daha kendimi bulamadım eli ayağı doğru düzgün birisini.
Abi
Bulduk, o da ağzımıza sıçıyor. Kaldı başkasından mı bulalım?
neyse hadi istek atıyorum.
He, tamam tamam.
Fatih,
Hello everyone, I'm P U B G partner Fatih Sayar. Ee, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hasiktir. İnanmıyorum abi. İnanmıyorum. Ha, gerçek. Yemin ederim gerçek. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, gençler anla benim yolumu mu gözlüyorsunuz?
Hatırladın mı beni abi? Bir dakika, hatırladın mı beni?
Hatırlamadım ama Merve'yi hatırlamıştım. Villa çatıda in aşağıya zilli dedim, ondan sonra tavayla vurmuştum.
Pezevenk. Abi çok pezevenksin abi.
Yo.
Kusura bakma da bunu söylemek istiyorum ya.
Ya nasıl?
Kimde kaldı? Çok pezevenksin.
Ne diyeceksin? Hmm.
Abi ben villaya gittiğim yok ya. <laughs> Bunlar da kafayı yemiş.
Ya Merve gözünü seveyim bak, ben sana o günü dedim ki bak Merve çatıda in dedim. Goca aramayı bırak dedim.
adamsın Fatih, adamsın.
Milleti yumruklamayı bırak dedim. Sen bana orada kafa sallıyorsun. Aşağı indin gibi tavayı vurdum. Ondan sonra ay Fatih beni niye vuruyorsun diyorsun. Vurmayıp ne yapacağım?
Tamam. Tamam öyle yapmışımdır. Hı hı. Kes.
Fatih oynayacaksın mı?
Oynayalım mı?
Yani bir bootcamp girelim.